Benim ismim Muhammed Çelik. Pazarın durumu bakıyorum gayuk. Vallahi fiyatları hiç sorma. Halde 12 lira, pazarda 10 lira. Şimdi 10 liraya portakal aldık, 10 liraya portakal satıyoruz. Bu geçen seneki kara göre bu seneki iş boş. Alım gücü düştü diye düşünüyorum.
Da ucuz yani. 5 liraya kerem satıyor, 7,5'a kerem satıyor. Pazar günü hava güzeldi, iş güzeldi. Ama bugün bak yağdığı için ucuz da versen, alıcı olmayınca ucuz da versen ne olur ki? İş olmuyor.
Bugünkü fiyatlarımız normal. Kar yağdığından dolayı satışlarımız biraz durgun ama fiyatlar normal. Mesela biberimiz 15 lira, normal patlıcan 15 lira, normal çalıştığın 20 lira. Domatesimiz 10 lira, 12,5 lira, elmalar 10 lira, portakal 10 lira, mandalina 10 lira. Bugün soğuk olduğu için pek hareketlilik yok yani pazarda. Kış şartları pazarcı esnaflarını etkiler, halkı da etkiler. Halk evden çıkmıyor. Soğuk dolayısıyla daha sonraki günlere sarkıtıyor pazar işini.
Fiyatlar çok yüksek kış ayından dolayı. Limon 10 lira, domates salkım 20 lira, yuvarlak domates 15, çilek 40 lira, mantar 50 lira.
Emekli İmam Ramazan Şen. Ha işte marul, ufak tefek öyle büyük işlere fazla gidemiyor ki. Ha.
Fiyatlar uygun buluyor musunuz? Havalar soğuk ya, indirim var mı pazarda?
Öncekilere bakın acı gidereydi ya. Önce daha felaketti.
Adem Kismet. Pazarın durumu, havalar bugün çok soğuk. Soğuktan dolayı yani millet pek pazara çıkamadı. Yani biz burada yine işimize düşünmüyoruz da o deprem bölgesindekilerin durumlarını düşünüyoruz şu anda sadece. İşte elimizden geldiğince biz de onlar için <laughs> kendimizce işte dernek grubumuz var. Dernekle beraber bir şeyler yaptık, yine de yapmayı düşünüyoruz. Pazarcılar Derneği olarak işte şey yaptık. İşte önümüzdeki günlerde tekrar bir toplanıp tekrar bir şeyler göndermeyi düşünüyoruz. Yani Allah hepsinin yardımcısı olsun orada. Yani fiyatlar biraz yükselme oldu da biz bu haftalık yani hava şartlarından dolayı pek yükseltmedik. Vatandaş da pazara çıkamadı. Köylerde kar fazla, köylerden gelen olmadı.
Hüseyin Coşkun. Tanesi 7,5, çift 15, hala pahalı diyorlar. Biz kaça satalım, kaça alalım? Bak yerinde bunu 2 liradan alıyor kilosunu bak. Uygun değil. Uygun değil. Şu 3 kilo 6 liraya geliyor. 7,5'a satıyor. 1,5 lira. Poşet nerede? Nakliye nerede? Bak 2 liraya alıyoruz yerinde. Vallahi biz de şaşırdık yani. Gerçekten ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani. Ama yine de bugünlere de şükür çünkü deprem oldu, her şey oldu. Allah herkes, tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Herkese Allah acil şifalar versin. İnşallah geride kalanlar sağ salim kurtulur. O yüzden şükrediyoruz bazı şeylere.
Teşekkür ederim.